Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Dep dep açıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şöyle bir gösterelim. Bak bak isim yazmışız. Berk'in B'si, Enes'in E'si. Evet, bugün ne yapıyoruz? Şu dep dep kutularından açacağız. Bakalım kimlere hangi hediyeler, hangi kadrolar çıkacak. Hem hediye hem de kadro kapışması yapalım.
Mekanik Adamlar DEP DEP
Bakalım. Evet.
Başlıyoruz macera dolu bir güne. Hadi katılın siz de bize. İçerikler bizden size. Kart açıyoruz, oynuyoruz, eğleniyoruz yine. Hadi katıl bize bu eğlenceye. Kartlar açıyoruz her köşede. Efsaneler burada hep birlikte. Oyunlar oynuyoruz Enes Berk Ekin ile. Efsane kartlar elimizde. Heyecan var hep içimizde. Futbol oyun dolu eğlence. Haydi gel sen de katıl bence.
Evet, mekanik adamlar dep dep demiş. Ama artık mekanik adamlar üretilmiyor. Herhalde bunlar başka bir seri, bilemiyorum. Burada bir tane B var. Bir tane burada E var. Herkese şöyle eşit dağıttık. Bakalım hem kutular açacaksınız. Kimin de kart çıkacak, kimin de hediye çıkacak.
Hediye.
Ee, her kutuda şey var, on tane kart var. Hediye çıkmayan kutularda oradan güzel efsane kartları şöyle dizeceğiz. Hangisinden başlayalım?
Şöyle elin hemen şurasından başlayalım.
Tamam, hadi başla bakalım. Şöyle E'yi bozmuş olduk.
Kart.
Kartlarımızda bir dakika ne oluyor?
Seedorf var, Seedorf var, Seedorf var.
Bu da sildi.
Yine Seedorf. Bir kutuyu aynı kartlara doldurmuşlar. Evet, Guti.
Kutu.
Yine Seedorf.
Üf.
Yine Seedorf. Bu ne ya? Evet, tamamen bir kutu Seedorf dolu.
Bu ikisi de almalı.
Sadece on karttan üç tane farklı var. Gerisi hep aynı. Evet Berk. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bant biraz uzunmuş.
Hadi bakalım. Şöyle. Evet, Douglas, Ruud Gullit, Yunus Akgün. Bak sana yine farklı farklı. Michael, Palhinha, Dembele, Pirlo, Rafa Silva, Ribery. Bence şöyle güzelleri ayıracağız. Şöyle bakalım. Ee, şey yaparız sonra ya. Ya da şöyle yapalım. doksan üstünü ayırıyoruz. doksan üstünü ayıralım. Tamam mı? doksan üstünü ayıralım. Bakalım doksan üstü kimler var? doksan dört var.
Belki sadece aldı resmen.
Şöyle doksan dörtler şöyle. Tamam, bu senin kadro, bu senin kadro. Var mı başka doksan dört? doksan üstü yok. Evet, şöyle dağınık kalsın, seçelim. Evet, hadi bakalım.
R gibi durdu.
Tamam, ha sen de B, R yaptık hemen. Sendeyiz.
Evet.
Evet, kart geldi. Şöyle.
Kart.
Emre Belözoğlu yetmiş sekiz.
Emre.
Joe Felix seksen dört. O Zidane doksan beş.
Zidane doksan beş. Messi
Messi doksan altı. Ondan geç.
seksen üç. Evet. Pirlo doksan bir.
Pirlo doksan bir. Ayır hemen.
Pirlo tekrar doksan bir.
O Bergkamp doksan. Ayır.
Sayır. Berkan.
Yine o da Bergkamp'tır yüzde yüz. Evet.
Evet.
Sende hep aynılar geldi. Bakalım sende kimler gelecek. Berk. Şöyle bakalım. Dembele doksan beş. Hemen ayıralım.
Şöyle doksan beş şöyle yapalım. doksan beş. Evet, başka.
Joao Felix seksen dört.
Evet, Maldini.
seksen sekiz.
Ribery. Ribery puanı çok düşük olmuş. Paulista.
O doksan yedi.
Mbappe doksan yedi. Hemen kenara ayır şöyle.
Çok güzel.
Başka.
El Coco.
Nkunku, Seedorf, Szoboszlai,
Bu videoda kaç tanesi vereceksin kart?
Ha Haaland doksan yedi.
Dominik onu da ver. Haaland'ı da ver. Şöyle doksan yediler. Evet. Enes sendeyiz. Hadi bakalım.
Şimdi hadi bakalım devam edelim.
Daha bir kutumuz daha var. Onları da bunu da bir sonraki videoda açarız bakalım.
Baba V D P oldu şimdi.
Şimdi P'ye geçtik.
Kart.
Evet bakalım buna eğer şöyle üç yüz like gelirse bir dahakine bunu açalım. Eğer gelmese bunları short videolarda açalım. Hadi bakalım.
Fofana, Messi, Rıdvan vardı.
Fofana, Messi, Bergkamp var mıydı? Vardı.
Neves, Zidane da vardı.
Zidane.
Fofana, Guti, e, hepsi vardı.
Evet. Yunus Akgün'e yetmiş sekiz çok az olmuş ya.
Ama Yunus Akgün golü çok güzeldi.
Çok güzel gol attıydı. Evet hadi bakalım. Bakalım sana hangi futbolcular geldi. Aha sana silgi geldi.
Oha yedi.
Evet silgi.
Mavi.
Mavi silgi şöyle. Çok güzel. Şöyle dursun silgi. Çıkan hediyelerde şöyle dursun. Tamam mı? Hemen sen deyiz Enes.
Hadi bakalım devam edelim. Ben de hediye bulayım.
Hediye mi kart mı?
Hediye bulayım diyorum.
Ben de acaba hediye mi var? Öyle mi anladım ben?
Ah be, yine kart.
Evet şöyle hızlı hızlı aynı oyuncular varsa hızlı hızlı geç.
Seedorf,
Ryan Giggs, Nkunku, Aşraf Hakimi, Maldini.
Nkunku, Hakimi, Maldini, Sterling,
Evet. Sterling hemen ayır.
Frank Ribery, Baggio, Mount.
Şöyle Baggio'yu ayır.
Evet.
Evet, şöyle bir tane doksan dört vardı orada.
Ayıracağım. Bunlar.
Mason Mount gelmiş. Evet onları da hemen şuraya diz. Sendeyiz Berk. Kimler var? Ryan Giggs var. Seedorf var. Nkunku. O Bellingham geldi doksan dört. Hemen koş şu doksan dörtlerin içerisine. Sonra bir tane daha Sterling geldi. Var mıydı Sterling doksan dört? O da yoktu. Şöyle yapalım. Evet. Luis Figo, Baggio doksan. Ver hemen Baggio'yu da şöyle. Başka Rafa Silva vardı zaten.
doksan üç.
Evet Enes. Daha sana hediye gelmedi Enes. İlk hediyeyi bulan Berk'ti.
Şimdi o.
Bu da şimdi de o oldu.
Hadi bakalım burada.
Hadi bakalım.
Yine kart.
Senden sanki C gibi oldu şöyle. Evet.
Evet, küçükçe. Rafa Silva, Lewandowski, Euro, Guti, Zidane çıkmıştı.
Guti, Zidane. Şöyle futbolcuları tam aç. Yarım yarım gösterme.
Fofana, Gullit, Olise
Evet. Tamam var. Yok mu sende? doksan dört. Şöyle yoktu herhalde. Şu doksan dörtlerin içerisine koyalım.
ve Pirlo. Yunus Akgün ve Pirlo.
Hadi bakalım Berk. Şöyle doksan üç yoktu.
doksan üç.
Mamardashvili. Ver hemen onu şöyle bırakalım. Şöyle hediye. Hatta hediyeyi şöyle yapalım ya. Şöyle kalsın hediye. Hadi bakalım.
Luis Figo seksen sekiz Haaland çıkmıştı.
doksan yedi vardı. Maldini. O Lamine Yamal.
doksan beş.
Onu hemen şöyle alalım. Şurada dursun.
All is. O Quaresma geldi ya.
Ama seksen dokuz vermişler.
Ya onu seksen dokuz buçuktan doksana tamamlayalım ya. Şurada bir yerde dursun. Torpilli olsun.
doksan iki,
O Kim Min-jae, ona doksan iki. Onu da hemen şöyle koyalım. Hatta nasıl şöyle olsun. doksanlar.
doksan dört, doksan.
doksan dört vardı. Bacho da vardı. Evet, onlar vardı zaten sende. Şöyle. Hadi bakalım Enes.
Bakalım.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Yine kart.
Yine kart. Daha var kartlar. Şöyle bir Cenk Tosun çok düşük puan vermişler.
Cenk Tosun, Fofana, Ugarte, Alvarez, Olise, Bergkamp, Gullit, Messi, hepsi.
Zidane vardı. Alvarez, Messi, bunlar vardı zaten sende hepsi de. Şöyle olmayanları arıyoruz. Karıştırmayalım şöyle. Hemen şöyle yapalım.
Evet, tam çizgi.
Hadi Berk. Şöyle bir tane kaldı kutuda. Aç bakalım kimler var. Guti Hernandez, Bergkamp, Emre, Rıdvan, Cenk,
doksan. Biraz Rıdvan.
Ve evet.
Joe Felix, Neves doksan bir, Pirlo var mı?
Arkadaşlar,
Pirlo doksan bir yoktu. Sende yok.
arkadaşlar bu videoyu sizler için çekiyoruz. Siz abone ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Şöyle Fofana.
Quaresma.
Evet arkadaşlar, başka almamızı istediğiniz seri varsa lütfen yorumlara yazın. Eğer bu yorumlar dedim ya like istediğimiz like gelirse bir dahakine şunu açalım. U oldu bu sefer de.
Evet.
Sendeyiz. Enes.
Hadi bakalım.
Çok harf geldi bende.
Evet.
Kart.
Zidane. Genelde hep böyle aynı kartlar mı koymuşlar yoksa bu kutuda bize böyle mi denk geldi?
Zidane, Neves, Yunus Akgün, Mansız, Kutip, Fofana, Emre Belözoğlu, Pirlo hepsi var.
Yunus Akgün, Rıdvan, İlhan Mansız, Guti, Fofana, Emre, Pirlo vardı. Bergkamp da vardı. Hadi bakalım. Aslında burada var ya Beşiktaş Galatasaray'da yapabiliriz ama Galatasaray'dan çok az önce geldi. Sadece bir Juventus geldi.
O doksan beş. Lewandowski.
Hemen Lewandowski'yi doksan beş, Dembele'nin üstüne koy. Guti, Jordi Alba, Osimhen, dur.
Jordi.
Oo, bayağı güzel.
Osimhen, Osimhen, Osimhen. Şöyle yapalım. Ben Osimhen doksan beşti. Şöyle gösterelim Osimhen'i.
John Alvarez'de.
Alvarez de doksan beş. Onu da şöyle yapalım. Arda arda iki tane doksan beş buldu. O doksan iki Batshuayi geldi. Batshuayi Trabzon maçında. Evet şöyle hemen golleri attı şöyle. Sırada sendeyiz Enes.
Bende.
Bir bakalım sende kimler var.
Hadi bakalım. Yine kart.
Guti. Hediye, hediye sadece şey Gullit pardon.
Gullit,
Hediye sadece Enes Berk'e geldi.
Yoro, Alvarez,
Dani Olmo var mıydı?
Gullit Olmo.
Yoktu herhalde.
Evet, ayıralım.
Dem Eto,
Eto, Alvarez, Ronaldinho çok güzel.
Ronaldinho onu da hayır yoktu. Samuel Eto'o.
Eto, Eto, Yoro.
Yani sende çok aynı kartlar çok fazla çıktı.
Ne yazık ki.
Hadi bakalım Berk.
Alex de Souza geldi seksen sekiz. Maldini seksen sekiz. Emre yetmiş sekiz. Ter Stegen seksen dokuz. O Immobile geldi. Immobile doksan dört. Hemen onu da doksan dörtlerin içine alalım.
seksen dört, doksan dört,
seksen dört. Osimhen vardı. seksen dokuzda Van Persie geldi. Onu da seksen dokuz buçuktan şöyle kenara ayıralım. doksan yapalım.
Arda doksan iki,
Arda doksan iki. Evet, Arda'yı hemen şöyle şurada dursun.
doksan üç yaptık.
Batshuayi'nin yanında. Evet. Hadi bakalım Enes.
Hadi bir hediye çıksın artık.
Hala
Değil mi?
bence de artık hediye gelsin diyeceğim ama yine mi kart?
Yine kart.
Hep kaç çıktı?
Evet, dur bakayım farklı futbolcular gelsin.
Alvarez.
Evet.
Bari bir Ronaldo gelsin.
Alvarez.
Alvarez, Rafa Silva yoktu sende.
Rafa Silva. Alvarez. Yok vardı.
Ha, varmış, pardon varmış. Şöyle Palhinha var mıydı?
Palhinha.
doksan, ha, seksen dörtmüş.
seksen dört var. Ronaldinho yine Alvarez.
Sende evet.
Eto yine Alvarez.
Dani Olmo, Alvarez. Bakalım Berk.
Rekor
Bir tane hediye gelmesi çok garip oldu. Evet şöyle bak.
Oli doksan dört,
Hemen doksan dört var mıydı bizde? Olis yoktu. Ha varmış varmış. İlk çıkan olmuş zaten şurada. Evet.
Ruud Gullit seksen dokuz,
Ruud Gullit. Dani Olmo doksan üç. Dani Olmo var mıydı? Dani Olmo yoktu sende. Hemen şöyle Lamine Yamal'ın yanına koyalım. Evet şöyle Alvarez.
Dani Alvarez, Dani Yoro, Ruud Gullit, Juan Alvarez ve
Ruud Gullit. Evet şöyle aynı aynı kartlar geldi. Hadi bakalım Enes.
bu sefer L.
O da ay, şu an ne oldu?
Bir dakika.
Evet. Şu an yine kart var sanki sende.
Evet. Yine kart.
Dur bakalım.
Yoro, Eto, Alex de Souza, Cenk Tosun, Neves, Jordi Alba, Peki Ugarte, evet.
Eto, Alex de Souza, Cenk Tosun, şöyle Jordi Alba, Guti Hernandez. Şöyle hızlı hızlı aynıları varsa geçelim hemen. Hadi bakalım. Evet, şöyle Ugarte.
Uğrat yetmiş dokuz,
Quaresma'mız vardı.
Emre Belözoğlu, Cenk Tosun, Michy Batshuayi doksan iki.
Vardı. Batshuayi vardı. Joe Mario var mıydı? doksan iki yoktu. Onu da ne yapalım? Şöyle Arda'nın yanına koyalım doksan ikilere.
Zidane bende yoktu.
Zidane sende yoktu. Hemen doksan beşlerin üstüne koy hemen şöyle.
Veri,
Ribery, Ribery yetmiş altı çok düşük olmuş.
Bangio,
Baggio doksan var mıydı? Vardı. Evet arkadaşlar burada bazılarının puanı gerçekten çok düşük olmuş. Yani sizce onlar o puanı hak etti mi?
Yorumlara yazın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yine kart.
Yine kart. Hemen şöyle bakalım. Aynıları gelmiş.
Cenk Tosun çıkmıştı. Alex, Alex de Souza da çıkmıştı. Immobile.
Immobile sende yoktu.
Şöyle ayıralım. Yoro çıktı, Neves çıktı, Emre çıktı, Ronaldinho da çıktı, Ugarte, Guti de çıktı.
Evet. Guti de gelmişti. Evet şöyle.
Evet arkadaşlar.
Bir tane hediye gelmiş olması da ilginç oldu. Hadi bakalım.
Ve Guys, Ribery, Zidane doksan beş var.
Vardı. Bellingham da vardı.
Batshuayi
Batshuayi, Bergkamp. İlhan Mansız yoktu ama puanı düşük. Pirlo, Guti.
doksan bir.
Evet. İlhan Mansız da bence düşük puan olmuş. İlhan Mansız iyi oyuncuydu.
Hadi bakalım. Yine kart.
Yine kart. Sana herhalde hiç hediye gelmeyecek gibi.
Seedorf, Yoro, Gullit, Messi, Palhinha, Rafa Silva, Quaresma, Ronaldinho, Bergkamp, Seedorf.
Vardı. Messi, Seedorf. Evet. Sende bayağı bir Seedorf geldi bugün.
Böyle. Evet, ilk kart.
Evet, şöyle Baggio var. Şöyle hızlı hızlı Emre Belözoğlu. Bunlar da Match Attax gibi yapmışlar. Bir ters bir düz.
Yunus Akgün yetmiş sekiz.
Mesela Yunus Akgün puanı çok düşük olmuş bence.
Baggio, Ribery, Ribery.
Eto, Eto ve Zidane.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Var mı hediye?
Hediye çıksın hadi.
Yine kart.
Yine kart. Yine Guti.
Şöyle yine Guti ama evet, Bellingham yok sende.
Bellingham. Nkunku, Zidane vardı.
Evet şöyle Göztepe'de doksanlık bir oyuncu vardı ama o gelmedi herhalde.
Fofana. Evet. Dembele, Figo, Cenk Tosun, Batshuayi bende yoktu.
Evet.
Ribery.
Evet hadi Berk. Aha Berk'e oyuncak geldi. Bir oyuncak daha geldi Berk'e. Berk oyuncaklarda iki sıfır önde şu an.
Evet.
Şöyle ne yapıyorduk şöyle bir dakika. Evet şöyle.
Bir tane daha oyuncak çıksa var ya.
Ha bak kaçta durdu? altmışta. Evet şöyle.
Bunlar da güzel.
Evet, güzelmiş ya.
Şöyle. Son kutularımızı açıyoruz.
Son kutular gelsin bakalım kim var?
Hadi bakalım. Lewandowski, Guti, Emre Belözoğlu, Cenk Tosun, Roberto Carlos, Alvarez, Osimhen.
Vardı. Cenk. Sende yoktu.
Batshuayi, Neves, Neves, Arda Güler.
Arda da yoktu. Güzel oldu son kutuda. Hediye çık. Aha bir hediye daha geldi Berk'e. Berk hediyelerde üç sıfır yaptı. Evet şöyle. Bu ne? Bu prim yok. Böyle şey mi acaba? Dur bakalım. Herhalde bir lazer.
Lazer. Sen tutuyorsun.
Onu biliyorsunuz.
Dur bir dakika. Bunu ayarlayacağım bir dakika. Evet şöyle ayarlamasını yaptım.
Evet. Çok güzel.
Şöyle.
Tam Tommy.
Güzelmiş. Aslında var ya tam Tominik. Tominik'i şöyle evet. Oynattırır şöyle de hatta. Evet Berk oyuncaklarda üçte üç, üç tane oyuncak buldu. Enes sıfır. Yani kadrolarda da yine en fazla Berk'te var. Şöyle baktığımız zaman kimler var? Kimler yok ki? Oho bence çok güzel. Ama bu kartın bu anlamaları benim pek hoşuma gitmedi. Yani öyle oyuncular var ki onlara böyle yetmişlerde seksenlerde puan vermişler. Mesela Ribery yetmiş altı vermişler. Çok düşük bir puan. Evet şöyle Enes'e bakıyoruz. Bence bu videonun kazananı Berk. Berk
Evet.
Evet, bence de Berk.
seni tebrik ediyorum.
Berk.
Tebrik ediyoruz Berk'i.
Evet. Tebrikler ben. Bu arada arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Videoyu kapatmadan önce Berk ne yapsınlar?
Abone olup like atıp zile basın diye tavsiye etsinler.
Evet, sizleri çok seviyoruz. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.